Dinlenmek, zihni büyütmek gibidir, çalışmaksa geleceği inşa etmektir. İkisini harmanla, sınavı kazan. Trio Akademi sizin için 5 günlük bayram tatili planı hazırladı. İşte planınız. Kurban Bayramı tatili, LGS sınavına hazırlanan öğrenciler için değerli bir fırsat sunuyor. İşte 5 günlük çalışma planı. Birinci gün, genel tekrar yapın, branş denemesi çözün ve analizini yapın. İkinci gün, konu çalışması yapın. Matematik, inkılap tarihi, Türkçe ve İngilizce derslerine odaklanın. Üçüncü gün, deneme sınavı çözün. Türkçe ve fen bilimleri testlerini analiz edin. Dördüncü gün, deneme sınavı yapın. Matematik ve İngilizce testlerine odaklanın. Beşinci gün, genel değerlendirme yapın. Yapamadığınız soruları tekrar gözden geçirin ve dinlenin. Tatilinizi verimli geçirmeniz çok önemlidir. Planınızı ihtiyaçlarınıza göre uyarlamaktan çekinmeyin. Trio Akademi çalışmalarınızda başarılar diler. İyi tatiller.